Efendim herkese merhabalar. Belgin Maviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Covid'in etkilerinin sürmesi nedeniyle ses tellerimde zaman zaman yaşanan kısılmalar ve sonrasındaki o ufak ara verişle birlikte yeniden sizlerle birlikteyiz. Hem eğitim videolarıyla hem de piyasa değerlendirmeleriyle videolarımızı oluşturmaya başladık. Bunlardan ilkini özellikle sizlerden gelen sorular dahilinde piyasalardaki son yükseliş ve bununla birlikte altındaki yaşanan gelişmelere ayırdık. Bu hafta oldukça önemli bir hafta hem veri açısından 9 Ağustos haftası içerisinde 12'sinde içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası PPK toplantısı var. Faiz kararı bekleniyor. Bununla birlikte yine Amerika tarafında ise enflasyon rakamıyla birlikte borç tavanı konusundaki yaşanan sıkıntı ve darboğaz konusu ana gündem maddeleri. Amerika'daki enflasyonun yükselişi ve buna bağlı olarak da dolar kurunun tüm para birimleri karşısında değer kazanımlarını görmüştük. Özellikle güvercin bir FED vardı karşımızda ve FED bu toplantısında, son toplantısında özellikle piyasaları rahatlatan açıklamalar yapmıştı ve piyasalara şu mesajı vermişti. Önceliğim enflasyondan ziyade istihdam tarafındaki bozulma, enflasyondaki durum geçici ve ben tahvil alımlarına devam ederken faiz arttırımlarının uzağındayım dedi ve delta varyantıyla ilgili gelişmeleri tedirginlikle karşıladıklarını ve takip ettiklerini belirtti. Piyasalarda kısa süre bir rahatlama oldu. Hatta TL varlık fiyatlarında da ciddi bir değerlenme söz konusu oldu. Dolar kuru karşısında 8.29'lara kadar gerileyen bir kur vardı. Ancak Türkiye'nin CDS'leri yani risk primi 384'lü seviyeleri aşağısını görmedi. Bu da şunu gösterdi bize, hisse senetleri tarafında fırsatlar çoğalırken özellikle de Borsa İstanbul'daki iskonto oranı bankacılık sektörünün burada en fazla iskontoya sahip olması fiyatlarının cazibesini arttırıyordu. Halka arz süreciyle aradığını tam olarak bulamadığını düşünen yatırımcı yeniden borsaya doğru yönelirken yerli yatırımcı içeride ise bankacılık hisseleri önderliğinde yükselişleri gördük. Ve Borsa İstanbul 1350'lerden başlayan yükselişinde an itibariyle bugün 1443 puan seviyesini test etti ve şimdi de 1430-35 bandında dengelenmeye çalışıyor. Biraz önce söylediğim gibi bu haftanın içerisinde özellikle içeride Merkez Bankamızın faiz kararı ve Amerika tarafında açıklanacak olan TÜFE ve üfe, onlar ayrı ayrı günlerde açıklanıyor. Bunlar takibimizde olacak. Özellikle Amerika tarafındaki korkulanlara bir kez daha baktığımızda enflasyonun %5'in üzerindeki seyri Temmuz verisinde de devam ederse, FED şahinleşebilir mi? Özellikle tarım dışı istihdam rakamı sonrasında Fed'in şahinleşebilme ihtimali ve 28'indeki Jackson Hole toplantısında tahvil alım konusunda ileriye dönük projeksiyonunu açıklayabilir mi? Yani o 120 milyar dolarlık tahvillerin miktarını azaltabilir mi? Bununla ilgili de özellikle baktığımızda FED başkanlarından bazı açıklamalar vardı. Burada FED her ay yaklaşık 120 milyar dolar tahvil alıyor. Bunların 40 milyar dolarlık kısmı ipoteğe bağlı tahvillerden oluşuyor ve diğeri ise sektör tahvillerinden oluşuyor. Bu gözle baktığımızda sektör tahvillerinden 10 milyar, ipotekli tahvillerden 5 milyar, toplamda 15 milyar dolarlık bir kesinti azaltım yapabilir mi? Bunun sinyalini verebilir mi? İşte şu anda dolar endeksinin yükselmesi, doların değerli olmasının başlıca ana nedenleri. Bununla birlikte içeride de enflasyon verisinin, son gelen enflasyon verisinin %18,95 olması, bununla birlikte politika faizinin 19 seviyesinde olması sonrasında tabii ki gözler Merkez Bankası'na çevrildi. Merkez Bankamız böyle bir durumda ne yapacak? Hafta içinde, geçen hafta içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konuya ilişkin açıklamaları vardı. Enflasyonda en yükseğin görüldüğünü ve bundan sonra yüksek faiz yok açıklamaları bir kez daha 12'sindeki toplantıyı daha net takip etmemize neden olacak. Nedenine gelince de Merkez Bankası hareket alanı gittikçe daraldı. Hatta hareket alanı kalmadı. Bir faiz artışı mesajı verebilir mi? Sıkı duruş diyor. Evet, bunu söylüyor. Ama ya bunun dışında faiz gerekirse arttırabilirim diyebilecek mi? İşte piyasadaki bu belirsizlik, Amerika'daki yaşanan bu gelişmeler hem bir yandan Amerikan enflasyon rakamı hem içerideki enflasyonun yüksek seyri ama faiz noktasındaki yaşanan bu kilitlenme bu haftanın gündem maddelerini oluşturuyor. Ama borsa tarafına baktığımızda Borsa İstanbul'un, hep söylüyordum, yine söyleyeceğim, bankalar önderliğinde bu yükseliş olacak. İskontolu ve bu iskontolu olması da yatırımcı için ciddi fırsatı beraberinde getirdi. Şimdi bir strateji oluşturalım hep birlikte. 1370 aşağıdaki destek noktamız, şimdi o 1407'ye çıktı. 1407 ikinci ya da şimdiki çıkan seviyesiyle önemli destek noktamız. Bunun üzerinde kaldığı sürece eğer biz bugün 1440 ve üzerinde bir kapanış gerçekleştirirsek bu bizi 1450, 1460, 1480 seviyesine taşıyabilir.
Şunu da belirtmeliyim, iskontolu ve küresel konjonktürde bir bozulma olmadığı takdirde Borsa İstanbul'un daha kat edecek yolu var. Orta vadede 1600'lü seviyeler gözüküyor. Teknik olarak gözüküyor ama teknik olarak gözükmesi bunu görebileceğimiz anlamına geliyor mu? Henüz bu netlik kazanmadı. Ne zaman netlik kazanır? Biz 1450'nin üzerine aşarsak. Orta vadeli trend çizgisi 1420'de. 1420'nin üzerindeki her kapanış iyimserliği destekler. Hisse olarak baktığımızda, sektörel olarak baktığımızda ise bankacılık sektörüyle birlikte enerji sektörünün, buna ek olarak da diğer sektörlerin, gıda, ilaç sektörlerinin de endekse destek verdiğini görüyoruz. Bugün özellikle ben baktığımda enerji sektörü hisselerinin, gıda sektöründeki hisselerin, genel anlamda bilişim ve yazılım sektöründeki hisselerin endekse destek verdiğini, güç verdiğini görüyoruz. Burada tabii ki fitil ateşleyen Garanti Bankası ile ilgili fiyatların yukarı doğru revize edilmesi vardı ve Garanti Bankası'nda fiyatların yukarı revize edilmesi orta vadeli endeksteki hareketi başlatan unsur oldu. Bankacılık endeksi bugün hafif ekside 1270'lerde. Şimdi projeksiyonumuzu bir de orada yapalım. 1270 trend çizgisine baktığımızda 1220'lerde, 1224. Bu seviyenin üzerindeki her kapanış olumlu. 1280-1300 bandına doğru hareketler beklenti dahilinde. Halihazırda iskontolu mu? Evet. Garanti, Yapı Kredi Bankası ve Akbank. Gelen bilançolar endeks için pozitif mi? Evet. Çünkü sermaye yeterlilik rasyosu, aktif rasyosu, bununla birlikte takipteki krediler rasyolarının beklentilerden iyi olduğunu, ayrılan karşılıkları daha yüksek tuttukları için tahminlerde bu karlılıkların düşük çıkması ama bunlardan daha iyi gelen konsolide karlılık rakamları bankacılık sektörüne ivme kazandırdı. Devam eder mi? Evet, devam eder. Ama dediğim gibi küresel bir bozulma, beklenmedik bir olumsuz durum olmadığı takdirde bu gözle baktığımızda BIST 100 tarafındaki bu harekette biz bankacılığın yanı sıra saymış olduğum diğer sektörleri de takip ediyor olacağız ama bu hafta iki önemli veri ve buna bağlı gelişmeler önemli. Sizlerden gelen bir diğer soru da altın. Ne olacak bu altın? Evet, altındaki sert düşüş devam ediyor. Burada özellikle bir düzeltme hareketi içerisinde görüyorum. Bununla birlikte platinde bir yukarı doğru hareket olmakla birlikte altına şöyle bir baktığımda özellikle serbest piyasada gram altının 484 liralar seviyesinde olduğunu belirtelim. Ve yine ons tarafına baktığımızda ise özellikle onsa da hemen şöyle aşağıya doğru hareketine bir bakalım.
Evet. Gram altın, dolar endeksi ons tarafında ise 1741'lerde. Neden düşüyor? Çünkü piyasalarda özellikle bir rahatlama var. Benim kişisel görüşüm, bir analist olarak baktığımda parasal genişlemenin bir süre için daha devam edeceği, eldeki mevcut aşıların delta varyantı dahil olmak üzere daha olumlu bir şekilde piyasalara yön vereceğini, korkulanın olmayacağına dair beklenti var. Bununla birlikte petrol fiyatlarındaki yüksek seyir altında düşüşü devam ettiriyor. Petroldeki yükseliş emtiaya olan yönelişi sınırlarken biraz önce söylediğim gibi kurlar üzerinde dalgalı harekete neden oluyor ve dolayısıyla tercihler daha çok likit kalma noktasında olduğu için altında bu baskı devam ediyor. Bir görünmeyen el var Amerika'da, altını baskılıyor şeklinde raporları da görüyorum. Doğrudur, bunun adı FED'dir, bunun adı piyasadır, bunun adı güçlenen fonlardır, fark etmez. Ama rezervlerini, altın ağırlığını arttırmış olan ülkeler açısından da bu onstaki geri çekilme tabii ki riski beraberinde getiriyor. Aynı zamanda bu durum gram altını da olumsuz etkiledi. Her ne kadar dolar TL kuru 8.63'ler seviyesine yükseldiyse de gram altın onunla birlikte yükselemedi ve 483-484 liralar seviyesinde kaldı. Bu bir alım fırsatı mı? Geri çekilmeler bir alım fırsatı. Çünkü artan vaka sayıları, delta varyantı, bununla birlikte yeniden dikkat çekilen farklı varyantlar söz konusu. Vaka sayılarında sadece içeride değil, Amerika'da ve Avrupa'da da artışlar ciddi anlamda tedirginliği beraberinde getirirken büyük çok uluslu şirketlerin özellikle ofise dönüşlerini ertelediklerini görüyoruz. Sonbahar bu anlamda önemli. Fitili ateşleyecek olan ya da o ateşlenen fitili söndürecek olan FED. Fed'in Jackson Hole'da ortaya koyacağı projeksiyonlara kadar piyasalarda iyimserlik devam eder. Eğer Jackson Hole'daki o şeyde Merkez Bankası başkanlarıyla yapacağı belki webinar şeklinde yapar, onu da bilemiyorum. Ya da birebir yüz yüze o toplantıyı gerçekleştirir. Orada Amerikan ekonomisine dair ortaya koyacağı projeksiyonlarında genişlemeci politikalara devam edeceğini, tahvil alımlarına devam edeceğini, bununla birlikte enflasyondaki yükseliş eğilimi yakın takip ettiklerini ama bu durumun geçici olduğunu düşündüklerini ve istihdam tarafındaki bozulma, sadece tarım dışı istihdam rakamının iyi gelmesinin iyimserliğinde olmadıklarını belirtirse bu küresel piyasalar için oldukça olumlu olacaktır. Çünkü tek bir veriye bakmayacaktır FED. Yani tarım dışı istihdam rakamındaki Olumlu geliş, yani kaç 880 bin bekleniyordu. 943 bin geldi. Ah, FED faiz arttıracak. Hayır. FED zaten bunu FED başkanları da söylüyor. Yani işsizlik rakamları istenilen noktaya gelmedi. İşsizlik oranına baktığımızda %5.4'ler seviyesinde 5.7 bekleniyordu. Ya revize edilirse? Dolayısıyla bu belirsizlik ortamında şu anda dolarda yukarı doğru hareket, altında aşağıya doğru hareket, borsa tarafında, BIST tarafında ise yukarı yönlü hareket görüyoruz. Ayrıca son halka arzlar, yeni gelen şirketlerin de borsadaki performansları yeniden yatırımcıyı buraya çeken başlıca unsurlar. Yerli yatırımcının daha ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Burada da tabii ki özellikle yerli yatırımcının artık BIST 30 hisselerinde, betası yüksek olan hisselerde pozisyonlarını biraz daha fazlalaştırdıklarını görmekteyiz. Bu gözle baktığımızda demir çelik sektörü, bununla birlikte enerji sektörü, bilişim yazılım, teknoloji sektörü yine takibimizde olacak olan sektörler, iklimsel değişimler, kuraklık riski de gıda ve ilaç sektöründe zaman zaman hareketliliği beraberinde getirecektir. Bir portföy oluşturduğumuzda, diyelim ki 100 bin liralık paramız var. Bu para 100 bin liralık bir portföyün 30 bin liralık kısmını zaman zaman bu 40 bine çıkabilir ama 50 bin olmamalı. Bunu hisse senedi olarak değerlendirebiliriz. Geri kalan 60 bin liralık kısmını Eurobond olarak değerlendirebilirsiniz. Düşüşlerde gram altın olarak değerlendirebilirsiniz ya da nakit tutabilirsiniz. Nakit olarak tuttuğunuzda mevduat faiz oranları şu an için baktığımızda %18-20 aralığında. Dolayısıyla mevduat tarafında da bir çözüm olmuş ve mevduata doğru bir yöneliş olmuştu. Kurdaki stopaj özellikle indiriminin Eylül sonuna kadar devam edeceğinin avantajıyla. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Overnight'larda da tutabilirsiniz. Orada cazip olduğunu da belirtmeliyim. Yani küresel gelişmelere baktığımızda içeride faiz de rakamları da aslında cazip ama diğer getiriler bunun daha üzerinde ve enflasyon olarak baktığımızda mevcut faizleri %18 kabul edecek olursak enflasyon %19'da, dolayısıyla getiri anlamında risk teşkil ediyor ve onu hisse senedi ve kur tarafında yatırımcı telafi etmeye gayret ediyor. Bu haftanın genelinde buna bakacağız. Fırsatları değerlendireceğiz. Tabii ki gelişmelere bakacağız. Haber akışı önemli olacak. Merkez Bankamızın ne dediği burada önemli olacak. Fed'in enflasyonla ilgili gelişmeler sonrasında nasıl reaksiyonlar alacağı yine piyasayı belirleyecek. Ama hep kârı cebe koyarak yola devam edeceğiz. Efendim, kazançlı, sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyorum ve yangınlarda ki özellikle zarar gören tüm insanlara, tüm canlılarımıza geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha yaşatmasın. Hoşçakalın.